Sevgili izleyiciler, İbrahim Gökçek burada. Bitkilerle birlikte geldi yine ve önemli konuları konuşacağız. Biz de reklam arasında birazcık sohbet etme fırsatı bulduk. Yepyeni bilgilerle gelmiş İbrahim Bey yine. Bugün özellikle erken menopoz problemi olan genç hanımlar, aşırı kanaması olanlar ya da kanama hiç olmuyor diye problem yaşayanlar, menopoza yatkınlığı olanlar, safra taşı problemi olanlar, prostatla ilgili sıkıntıları olanlar, kist ve miyom problemi olanlar ekran başından ayrılmasınlar. İbrahim Bey'le konuşacağız bu konuları çünkü hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İbrahim Bey, yine dosyalar, raporlar getirmişsiniz. Bir safra taşı mı düşürdünüz? Ne oldu? Yani siz değil, bir hasta düşürdü belli ki bunu. Değil mi?
<laughs> Evet. <clears throat> İNGİLİZ tuzu diğer adıyla epsom salt, magnezyum sülfat.
Ha, onu soruyordum az önce. Evet, nedir o? Epsom salt.
İngilizce epsom salt diye Google'da yazdığında kişi bununla ilgili Amerika'da, Avrupa'da 200 yıldır kullanılan bir ürün.
Hı.
Eskiden Osmanlı'da.
Magnezyum sülfat. Özü odur yani.
Magnezyum sülfat, bunun 7 türü var. Tıpta kullanılan magnezyum sülfat heptadiyen. Bu sadece içmek amacıyla kullanılan türü var. 7 türü var.
Hı.
Sadece bir tanesi içilebilir. Diğerleri mahsurlu olabilir.
Ha.
Yani arıtılmış, saf, temiz olanı bu.
Kimya endüstrisinde de kullanılıyor çünkü onun.
Heptadiyen. Evet, kimyada da kullanılanı var.
Evet.
Bundan
Suyumuzla
suya 2 yemek kaşığı, biraz döktük.
döküyorsunuz.
<laughs> Evet. 2 yemek kaşığı, bir bardak su da.
Ben de bildiğimiz tuz zannettim onu sevgili izleyiciler. Şöyle bir parmakta hani bakayım dedim, nedir bu tuzun bir özelliği var.
Evet.
Tuz tadı yok tabii.
Tuz tadı yok, biraz özel.
İNGİLİZ tuzu da deyince İbrahim Bey, ben de ilk defa adının İNGİLİZ tuzu olduğunu duyuyorum.
2 yemek kaşığı böyle karıştırıyoruz.
Evet.
Bunu içiyoruz. Ben kendim dün madem programa çıkacağım, önce kendim deneyim dedim.
Denediniz mi? <laughs> Sonra bunu hemen bir eritip içiyoruz.
<laughs> Bunu eritip içtikten sonra 15 dakika sonra denemediğim şeyi anlatamam tabii. Özel bilmem lazım.
Evet.
İçtikten sonra 15 dakika sonra yarım su bardağı zeytinyağı, yarım su bardağı limon suyu.
Hih, nasıl içecek o zeytinyağını insan? Yarım su.
Aa, güzel bir tadı var. Kötü değil. Ben denedim.
Limonla karıştırınca herhalde hafifliyordur yani.
Limonla zeytinyağı. Hafifliği içiyorsunuz. İshal yapıyor.
Yani. <laughs> Yapar illaki. <laughs> Bir acayip tuz karışımı, magnezyum sülfat, bir bardak, 2 kaşık koyduk. Üstüne yarım su bardağı zeytinyağı, bir de limon.
Evet.
Ondan sonra tuvalet.
Bir defa içtiği zaman kişi safra kesesindeki çamur veya taşı %50 düşürme garantisi.
Hı hı. Bir defa içtiği.
Bir defa.
Allah Allah.
10 defa içerse %90'a ulaşıyor. 15 defa içerse %99
Safra taşından kurtuluyor.
kurtuluyor. Epsom salt diye Google'a girdiğinde kişi İngilizcesini yazında Almanya, İngiltere, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri, dünyanın her tarafında bu yapılıyor.
Peki yapılıyor da bunun bilimsel olarak tıbbın içinde bir yeri var mı? Yani bir tür ilaç gibi bu karışım şimdi. Şeyi de düşürdüğüne göre, safra taşını da düşürdüğüne göre herhangi bir yan etkisi bir şeysi yok mu?
Tabii tabii bir sürü klinik araştırması yapılmış, belgelenmiş. Yani etkisi yok. Yani tadı biraz hemen içmek gerekir yani başka bir şey yok.
Tadı, yan etki tadıdır yani. Ha.
Bizim Ayaş kaplıcaları var Ankara'da.
Evet.
%99 bu epsom salt taşı düşürür.
Ha, eridi gitti bile, bir bakabilir miyim?
Tadına bakabilirsin.
Tadına bak, yani kötü demiştiniz, yayında denemek <laughs> istemem şimdi başımıza bir iş.
<laughs>
Eridi gitti sevgili izleyiciler. Bir küçücük bir bakalım. Magnezyum sülfatlı su.
İNGİLİZ tuzu. Halk arasında İNGİLİZ tuzu.
Acı bir şey biraz bu.
Abi ben öyle hemen içeceksiniz.
Hemen.
Hemen bir yudum, hemen kapı.
Mümkünse dilinizin ucuna değdirmeyin. Özellikle tat hücreleri orada çok ya <laughs> sevgili izleyiciler, acı biraz. Ama taştan kurtaracaksa bizi, safra taşından.
Ya o kadar da kötü değil. Ben içeyim bakayım.
<laughs> Canlı yayında bakalım kim.
Çünkü alıştığım için.
<laughs> Aman, aman İbrahim Bey, hepsini içmeyin.
Metalik bir tadı var.
Metalik böyle bir şey.
Yani güzel, kötü bir şey değil.
Fena sayılmaz.
Hepsini içebilirim, bir şey olmaz.
Daha kötü şeyler içtiğimiz de var. Bu hayatta kola içebilenler, <laughs> sevgili izleyiciler. O eti bile pişiren şeyi içebilenler bunu haydi haydi içerler zaten.
Yok güzel, metalik bir tadı var ama problem yok.
İdare eder. Üzerine yarım bardak zeytinyağı ve limon. Safra taşları için.
Yarım bardak zeytinyağı, yarım bardak limon suyu karıştırıyorsunuz iyice. 15 dakika sonra içtiğinizde ishal yapar.
Bunun ikisinin arasında 15 dakika süre olacak.
Evet.
İshal yapıyor da bağırsak sistemiyle safra sisteminin arasında hani nasıl bir etki yapıyor?
Bu yani limon suyuyla zeytinyağı almanın sebebi safra yolunda, safra kesesinde krampları önlemek, açmak, kanalları açıyor.
Hı hı. Hı.
İçerideki taşı dışarı düşürüyor.
Ha, yumuşatıyor o yolu yani.
Yani evet, içeride taş, büyük taşlar varsa onlar açıyor.
Hı hı.
Mesela benim bir tanıdığım var, bu safra kesesinden ameliyat olacaktı. Dedim ki Ankara Ayaş'a git. Çünkü çok taş var. 120 tane taş var.
Evet, küçük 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 küçük.
<laughs> Küçük.
Taş ocağı gibi olmuş safrası. Evet.
Ankara Ayaş'a git. Çünkü bu bir iki taş problem değil. İngiliz tuzuyla hallolur.
Hı hı.
Ama çoksa yetmez. Ankara Ayaş'a gitti. 2 hafta orada kaldılar. 120 tane taş düşürmüş.
Kaplıca'da.
Evet yani hep taş dolmuş içi.
Hem sıcak su hem de bu magnezyum sülfatlı su olduğu için mineralli.
Evet. Ankara Ayaş'taki kaplıca suyu çok yoğun magnezyum sülfat içerir.
Şimdi bu programdan sonra herkes Ankara yolcusu. Safra problemi olan.
Zaten orada yeri yok. Hep dolu.
Hep doluymuş.
Dolu.
Randevulu mu gidecekler?
<laughs> Herhalde.
Peki.